Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, LGS süreci bittikten sonra öğrencilerimizin artık tercih dönemine geldik ve daha önceki videolarımızda şunu vurgulamıştık. Tercih dönemi gerçekten LGS süreci kadar önemli bir dönem. Çünkü aldığınız puanı dikkatli bir şekilde değerlendirip sizin için en uygun okula gitmeniz gerekiyor. Bunun için de tercihlerinizi doğru yapmanız gerekiyor. Ama öncesinde şunu da bilmelisiniz diye düşündüğüm için zaten bu videoyu yapıyorum. Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün bu videoda lise okul türlerini sizlere tanıtmaya çalışacağım. İçerikleri neler, amaçları neler, ne tarz dersler veriliyor, bunları teker teker sizlere bu videonun içerisinde aktarmaya gayret edeceğim. Ama öncesinde bu tarz rehberlik, tercih videolarımızdan haberdar olmak için ve bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başlayalım. Şöyle ki arkadaşlar, lise okul türleri gerçekten çok çeşitli ama biz bunu genel olarak ikiye ayırabiliriz aslında. Bu ikiye ayırdığımız kısımlardan bir tanesi merkezi sınav puanıyla girilebilen okullar, yani nitelikli dediğimiz bizim LGS puanıyla gidebileceğimiz okulları bir bölüm olarak inceleyelim. Diğer tarafta ise yerel tercihle gidebileceğimiz okul başarı puanıyla bizi alacak olan okulları teker teker inceleyelim. Gerçekten dediğim gibi çok farklı okul türleri var. Aranızdan bazıları hocam ben merkezi sınav puanı yani LGS ile bir yere gidemiyorum, nereye gideceğim, hangi okulun ne amaçla olduğunu bilmiyorum diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu videoda hepsini öğreneceksiniz. Öncelikle isterseniz sınavla girilen okullarımızdan olan ve bu sınavla girilen okulların en yüksek puanlı kapatanın olan Fen Lisesi okul türünden isterseniz başlayalım. Şimdi Fen Lisesi ile ilgili bir bölüm okuyacağım. Sonra da daha böyle sohbet tarzında bildiklerimi anlatacağım sevgili arkadaşlar. Fen liseleri genel itibariyle matematik ve fen bilimleri alanlarında gereksinim duyulan üstün nitelikli bilim insanı yetiştirme amacına dayanan bir okuldur. Yani anlayacağınız gibi adından anlaşılacağı üzere daha çok sayısal ağırlıklı bir okul olduğunu buradan görebilirsiniz. Bu okulların amacı öğrencileri araştırmaya yöneltmek, bilimsel, teknolojik gelişmeleriyle yeni buluşlara ilgi duyanların çalışacakları ortam ve koşulları hazırlamaktır. Yeni teknolojileri kullanabilen, yeni bilgiler üretebilen, projeler hazırlayan bireyler haline getirmeye çalışıyor. Şimdi biraz daha okulun önemli bölümüne gelelim. Arkadaşlar, öğrenciler burada daha çok bilimsel araştırma yapmaya, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri izlemeye yardımcı olacak şekilde yabancı dilde iyi yetişmelerini sağlayacak eğitimler alırlar. Yani bu okulda da sizleri daha çok sayısal dersler bekliyor olacak. Zaten bu okula gidenlerin birçoğu da evet sözel ve eşit ağırlık seçebiliyorlar ama sınıflar genel itibariyle okul sayısal alanda ilerlemek isteyen öğrenciler üzerine kurulu olduğundan dolayı sayısal bölüm tercih ediliyor.
Ve bu okullarda fen liselerinde genellikle birinci yabancı dil İngilizce oluyor. Öğrenim süreleri de 4 yıl sevgili arkadaşlar. Yani siz şu anda başladığınız bu okuldan 2028 yılında mezun olacaksınız. Birçok okulun yatılı imkanı vardır. Normal örgün eğitimdedir ve karma okullardır. Kız erkek karışık eğitim alırlar. Şunu da belirtelim sevgili arkadaşlar. Eğer sizin iyi bir üniversite hedefiniz varsa fen liseleri sizin için uygun olacaktır. Ve fen liselerinden de sayısal alanda mühendislik olur, tıp olur. Bu tarz bölümlere öğrenci yerleştirme oranı genel itibariyle yüksektir sevgili arkadaşlar. Yazacağınız okulların sitelerine girdiğinizde orada YKS başarıları yer alıyordur. Mutlaka onları da incelemenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer yerleştirme türü olan Anadolu Lisesi'ne bakalım isterseniz. Anadolu Liselerinin birçoğu da nitelikli okul kapsamında yer alıyor arkadaşlar. Ha, olmayanları da var, sınavsız alanları da var. Onlara da değineceğim. Fen, matematik, edebiyat, sosyal ve yabancı dil alanlarında öğrencilerin yetenekleri ve ilgi alanlarına göre yetiştirilmesine kaynaklık edecek gerekli bilgi ve becerilerin kazandırılmasını amaçlayan ortaöğretim kurumlarıdır. Proje Anadolu Liselerine merkezi sınavla yerleştirme yapılırken diğer Anadolu Liselerine ortaöğretim başarı puanıyla ya da ikametgah adresine göre yerleştirme yapılıyor. Bu okulların eğitim süresi de 4 yıl. Sevgili arkadaşlar, bizim ülkemizde öyle Anadolu Liseleri var ki birçok fen lisesine kafa tutmuş ve puan olarak onun da üstünde. Mesela bir tanesini söyleyeyim size isterseniz. Galatasaray Lisesi, Kabataş Erkek gibi okullar Anadolu Lisesi türüne girmekte. Bazı nitelikli Anadolu Liseleri vardır ki fen liselerinden daha kıymetli puanlarla yerleşilebiliyor. Ama tamamı da Anadolu Liselerinin merkezi sınavla yani LGS ile alıyor diyemiyoruz. Okul puanıyla alan yerler de var. Mesela benim yaşadığım ilçeyi düşünüyorum ben. Bizim yaşadığımız ilçede iki tane nitelikli girilebilecek okul var. Birisi Fen Lisesi, birisi Anadolu Lisesi. İki tane de OBP ile alan, okul başarı puanı ile alan Anadolu Lisesi var. Bunu da bilmelisiniz. Ama Anadolu Liselerinde şunu da belirteyim ki üniversiteye yönelik bir eğitim verilmekte. Hem sözel hem sayısal alanlarda eğitim veriliyor. Ben de bir Anadolu Lisesi mezunuyum. Ben bir sözel çıkışlıyım. Anadolu Lisesi sözel çıkışlı bir öğrenciyim arkadaşlar. Burada size Türkçe dersi, edebiyat dersi, işte coğrafya, tarih dersleri de verilir. Matematik, geometri gibi sayısal dersler de verilir. 10. sınıfta istediğiniz alanı seçebilirsiniz. İster sözel öğrencisi olabilir, ister sayısal, isterseniz eşit ağırlık öğrencisi olabilirsiniz. Buralardan hem sözelden, hem sayısaldan hem de eşit ağırlıktan yapılabilecek meslekler de vardır. Yazacağınız Anadolu liselerinde mutlaka sitelerine girin, araştırın, YKS başarılarına bakın, öğretmen kontenjanına, öğretmenlerin İşte durumuna bakın. Onların hepsini araştırarak gidebilirsiniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Gelelim bir diğer çok merak edilen okul türüne, sosyal bilimler liseleri. Sevgili arkadaşlar, sosyal bilimler liseleri daha çok sosyal bilim dediğimiz, daha çok işte tarih, coğrafya, felsefe, psikoloji gibi dersler. Edebiyat alanında ihtiyaç duyulan nitelikli bilim insanlarını yetiştirmek üzere yüksek zihinsel performans gösteren, edebiyat ve sosyal bilimler alanlarında ilgi ve yetenekleri üst düzeyde olan öğrencileri yetiştirecek olan okuldur. Bir sınıftaki öğrenci sayısı sosyal bilimlerde 30'u geçemiyor arkadaşlar. Sosyal bilimler liselerinin tamamı merkezi sınav ile öğrenci almaktadır. Yani OBP ile Sosyal Bilimler Lisesi'ne girilemiyor. LGS puanı ile Sosyal Bilimler Lisesi'ne girilebiliyor. Bizim zamanımızda bu okul türü yoktu. Sosyal Bilimler Liseleri yoktu. Daha çok dediğim gibi sözel ağırlıklı ders veren okullardır. Yeni yönetmelikle birlikte bazılarında öğretim süresi 1 yılı hazırlık olmak üzere 5 yıl, 4 yıla düşürülmüştür diye bir bilgi de var arkadaşlar. Siz bunu araştıracağız zaten, hani 28 Haziran'da açıklandıktan sonra kılavuza bakacağız. Öğrenim süresi orada yazıyor arkadaşlar. 1 yılı hazırlık, 4 yılda normal okul, 5 yıl oluyordu. Düşürülmüştür gibi bir bilgi var. Bakacağız kılavuzda. Şunu da bilin, sosyal bilimler liseleri 5 yıl olabilir diye düşünün. Sözel yetenekleriniz ağırlıklıysa bu okulları da düşünebilirsiniz. Şimdi geliyorum bir diğer okul türümüz olan spor liselerine arkadaşlar. Spor liseleri LGS puanıyla alan okul türü değil arkadaşlar. Spor liselerine OBP artı yetenek sınavıyla girilen bir okul türü olarak söyleyebilirim. Eğer sportif anlamda bir yeteneğiniz varsa, hocam ben gerçekten çok iyi atletizm yaparım, çok iyi koşarım, işte futbolda iyiyimdir, basketbolda iyiyimdir, el becerime güveniyorum diyorsanız spor liselerinde düşünebilirsiniz. Yetenek sınavı ve orta öğretim başarı puanına göre öğrenci almakta. Yetenek sınavı %70. Bakın siz burada okulda ne alırsanız alın, yetenek sınavı zaten çoğunluğunu oluşturuyor. %70 bu okula girebilmeniz için yetenek sınavını geçmeniz gerekiyor. OBP'de %30'a denk geliyor. Bu ikisi toplanıyor. Eğer o okula girmeye uygun olursa puanınız, sizi bu okullara alıyorlar sevgili arkadaşlar. Bu okullardan ne olarak çıkabilirsiniz? İşte beden eğitimi öğretmenliği için ekstra bir size puan veriliyor. Antrenörlük belgesi veriliyor arkadaşlar. Bunları da bilin. Yani tamamen sizi sporcu olarak ve antrenör olarak yetiştirmeye dayalı bir okul türü diyebiliriz. 4 yıllık okullardır. Bunu da bilelim. Yine bir diğer okulumuz Güzel Sanatlar Liseleri. Öğrencilere güzel sanatlarla ilgili temel bilgi ve beceriler kazandırmaya çalışan bir okul türünden bahsediyoruz. Bu da aynı Güzel Sanatlar Lisesi Spor Lisesi'nde olduğu gibi yetenek sınavı %70, OBP %30 olarak alınıyor. Eğitim süresi 4 yıl arkadaşlar. Genelde de Haziran ayında bulunduğunuz yerde Güzel Sanatlar Lisesi varsa Haziran ayında da duyuruya çıkıyorlar. Şu anda bulunduğunuz yerlerde güzel sanatlara gitmek istiyorsanız okulların sitelerini bir inceleyin. Duyuruları yavaş yavaş yapmaya başlayacaklardır.
Gelelim bir diğer okul türü olan Anadolu İmam Hatip Liselerine. Proje olan bölümü de var arkadaşlar ama daha çok burada OBP ile alan okullar olduğunu söyleyebiliriz. Yani sınav puansız olarak bir okul olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Proje Anadolu İmam Hatip Liseleri merkezi sınav puanıyla öğrenci alıyor. Diğerleri ortaöğretim başarıyla öğrenci alıyor arkadaşlar. Buralarda daha çok dini eğitim verilen okullar, zaten adından da anlayabilirsiniz. Ama yine bunun yanında size üniversite sınavına yönelik dersler de veriliyor ama ihtisas dersleri de dediğimiz işte bu dini ilimler dediğimiz imamlık, hatiplik gibi şeyler de veriliyor. Gelelim mesleki ve teknik Anadolu liselerine. Sevgili arkadaşlar, meslek liseleri diyebiliriz biz bunlara. Tamamıyla OBP ile alan okullardır. Ha, içlerinde bazıları proje kapsamına alındı ve LGS puanıyla da alıyor, onu söyleyelim. 4 yıllık bir okul türü. 9. Sınıf eğitimi ortak arkadaşlar. Normal işte Türkçe, matematik gibi eğitimler veriliyor. 10. sınıftan sonra artık siz alan seçiyorsunuz. Bazı alanlar var mesela elektrik alanında ustalaşabilirsiniz. Mobilya alanında ustalaşabilirsiniz. Bilişim alanında ustalaşabilirsiniz. Meslek liselerinin böyle durumları var. Meslek lisesi daha çok üniversiteye yönelik bir okul türü değil. Bunu bilin arkadaşlar. Daha çok sizi meslek sahibi etmeye yönelik bir okul türü. Bakanlığımızın son yıllarda yaptığı çalışmalarla birlikte meslek lisesi mezunları da direkt ustalık belgesi alarak ne yapabiliyorlar? Kendi dükkanlarını açabiliyorlar. Yani bir iş sahibi olabiliyorlar. Meslek liseleri de bence önemli bir okul türü sevgili arkadaşlar. Bunu da kesinlikle bilmelisiniz. Çünkü hele ki şöyle bir dönemi düşünürseniz ustaların yanında çıraklar yok. Yeni usta yetişmiyor. Böyle bir dönemde meslek liseleri de önemli hale gelecektir diye düşünüyorum. Bunun dışında sağlık meslek liseleriyle ilgili bir bilgi de vermek istiyorum. Sağlık meslek liselerini genelde kız öğrencilerimiz düşünebiliyorlar. Ancak şunu da bilmeliler. Sağlık meslek lisesinden mezun olanlar artık hemşire olarak çıkamıyorlar arkadaşlar. Hemşire yardımcısı unvanıyla mezun oluyorlar. Dolayısıyla alım sayılarına bakarak o okulları da düşünüyorsanız eğer buna göre düşünün. Dediğim gibi 2017 yılından sonra hemşire unvanıyla sizi oradan mezun etmiyorlar. Artık değişti. Hemşire yardımcısı olarak çıkıyorsunuz. Son yıllardaki bakanlığın Sağlık Bakanlığı alımlarına bakın. Hemşire yardımcısı kaç kişi alıyor her sene? Bunu düşünerek o okulları yazmanızı tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoda sizlere Fen Lisesi'nden tutun Anadolu Lisesi, Sosyal Bilimler, İmam Hatip Lisesi, Meslek Liseleri, Güzel Sanatlar, Spor Lisesi hepsiyle ilgili azar azar genel bilgileri vermeye çalıştım. 28 Haziran'dan sonra tercih kılavuzu yayınlandıktan sonra daha net bir şekilde yüzdeliklerinizle ilgili size yönlendirici rehberlik videolarına da devam edeceğim. O videoları da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.